fişeğini Fethullah Gülen'e attırıyorlar.
Kim attırıyor?
İşte bu belgeyi açıkladığım zaman kimin attırdığını e, anlıyorum. İsterseniz belgeyi açıklayayım ben.
Bence açıkla.
Rap. Şimdi bakın. Kameraman arkadaş bir yaklaşabilirse belgenin tarihini, şu gizli belgenin tarihini. Bu rapor aynı zamanda. İyice bir yaklaşsın. Şurada bir tarih var. Görülebiliyor mu? Görülemedi galiba. Evet bakın biraz daha yukarı çıkın. Yukarı çıkın, yukarı. Yukarı. Tamam, durun orada. Durun orada. sıfır üç on iki iki bin sekiz görüldü. Tahşiye grubu faaliyetleri. Burada bir rapor var. Bu raporu yayınlayacağız. Bu raporda ne var? Birinci rapor. Bir öncesinde bir başka evrak daha var. Onu da açıklayacağım ama diyor ki raporda dini istirma, istismar faaliyetlerinin deşifresine yönelik çalışmalarda Nur Cemaati Tahşiye grubu ile ilgili olarak güvenilir kaynaklardan grubun liderliğini Muş ili Sunay Mahallesi Atatürk Bulvarı şu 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 adresteki Molla Muhammed Mehmet Doğan'ın yaptığı, grubun İstanbul, Ankara, Aksaray, Bitlis, Bursa, Elazığ, Erzurum, Kayseri, Konya, Malatya, Muş, Sivas, Van illerinde faaliyet gösterdiği, ayrıca Fransa, Almanya, Suudi Arabistan ülkelerinde de mensuplarının bulunduğu, yaklaşık beş bin kişi civarında mensubu bulunduğu değerlendirilen grubun faaliyetlerini dikkat çekmemek için gizli sürdürdükleri, grup mensuplarının Türkiye'nin Darülharp olduğu düşüncesini taşıdığı, Nur Cemaati Mehmet kırkıncı ve Fethullah Gülen grubunu münafık olarak gördüğü, Adalet ve Kalkınma Partisi'nin İslam İnkılabı önünde en büyük engellerden biri olarak düşündükleri şeklinde bakın bu rapor yazılıyor. Raporun altındaki imza Ali Fuat YILMAZER, İstanbul Şube Müdürü, üçüncü Sınıf Emniyet Müdürü. Gizli rapor İstihbarat Daire Başkanlığı'na, Ankara, Aksaray ve diğer şeydeki şube müdürlüklerine gönderildi. Tahşiye cümlesi ilk kez buradan çıkıyor. Devletin bilmediği bu tahşiyeyi Fethullah Gülen, Fethullah Gülen doğal olarak Emniyet Teşkilatı, İstihbarat Daire Başkanlığı, İstihbarat Şubesi'ndeki personelinden öğreniyor.
Ali Fuat Yılmaz'a. Bir dakika, bir dakika, yani bir dakika.
Yani bu, evet.
Ee, Tahşiye ile ilgili raporu M İ T'in yazdığını, M İ T'te bir rapor olduğu
MİT'te öyle bir rapor yok.
Ya, yalan ya yalan.
söylüyor ya. Hayır, Zaman Gazetesi falan böyle yazmıyor muydu? Yani ben böyle biliyorum. Böyle böyle bir böyle bir spekülasyon yapıyor.
Şimdi bakın. Bakın bu rapor
Yani bahsettikleri rapor bu ve raporun altında Ali Fuat YILMAZER imzası mı var?
Ali Fuat YILMAZER imzası var. Ali Fuat Yılmazer'le birlikte daha önce de aynı şekilde bir rapor daha var.
Rezalet bu ya.